Sabah haberleri. İş devam ediyor. Kulüp sahada yeni ağırlık oyuncuları almak için kürek çekiyor. Kalabalık bu güzel haberle titrer. Batshuayi sonrası Fenerbahçe'ye bir Belçikalı golcü daha yazdılar, işte bonservisi. Devam etmeden önce, burada yeniyseniz, kanala abone olun ve beğenilerinizi bırakın, bununla hiçbir haberi kaçırmazsınız. Yeni sezonun transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe için flash bir iddia geçildi. 2022-23 sezonu öncesi Michy Batshuayi'yi bonservisiyle transfer eden Sarı Lacivertlilerin bir Belçikalı golcüyü daha transfer edebileceği öne sürüldü. La Gazzetta dello Sport'un aktardığı habere göre o isim Divock Origi. Haber detayında Milan'ın Origi'yi gözden çıkardığı ve oyuncunun Theo Hernandez ile birlikte takımın en çok kazanan ismi olduğu aktarıldı. Divock Origi'ye Fenerbahçe'nin yanı sıra West Ham United'ın da talip olduğu belirtildi. Söz konusu haberde Milan'ın deneyimli forvetten 7-8 milyon euro bonservis geliri beklediği kaydedildi. Bu sezon Milan formasıyla toplam 35 maça çıkan Divock Origi 2 gol, 1 asistlik katkı verdi. Oyuncunun İtalyan deviyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.